Arkadaşlar merhaba, Barbaros ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsanevi yönetmen Francis Ford Coppola'nın Megalopolis filminin yapım macerasına odaklanan Megadoc belgeselini konuşacağım. Hazırsanız şimdi başlayalım.
You know why I'm doing this movie? I have money. I already have fame. I already have Oscars. What do I get that I want? Tell me. Fun. I want to have fun.
Evet, dediğim gibi Megadoc belgeseli Megalopolis filminin yapım sürecini anlatan bir kamera arkası belgeseli. Bundan birkaç hafta önce de kamera arkası belgeselleri üzerine bir video çekmiştim. O videoyu da bu videonun üstünde ve altında açıklamalar bölümünde paylaşıyor olacağım. Dilerseniz bu videoyu izledikten sonra o videoyu da dönüş yapabilirsiniz. Tabii oradaki paylaştığım filmlerin önerdiğim film listesinin üstüne bir ekleme olarak da düşünebiliriz Megadoc belgesel filmini. Çünkü bir filmin e, yapım sürecine odaklanan bir kamera arkası aslında. Bu arada Megalopolis filminin gösterime giren sürecinde ve yapım sürecinde bir takım e, sıkıntılar olduğunu ve devamlı basına bir takım haberler yansıdığını görmüştük. O filmin gösterime giren sürecinde sette yaşanan krizler, set öncesinde, set boyunca ve set sonrasında yaşanan bir takım krizler basında bol bol yer bulmuştu ve o yüzden de Megalopolis filmiyle ilgili sosyal medyada özellikle tartışmalara gebe vermişti filmin yapım süreci. Ben bununla ilgili Megalopolis'e giden yolda çıkan haberlerle ilgili ve Megalopolis'in çevresinde oluşan iklimle ilgili geçtiğimiz sene Medyascope'da bir yazı kaleme almıştım. Onu da yine videonun açıklama bölümüne koyuyor olacağım. Kamera arkası belgeselleri benim genel olarak çok hani sevdiğim bir alt tür diyebilir miyiz kamera arkası belgesellerine? Bir alt tür aslında, çok seviyorum izlemeyi. Daha önce de bahsetmiştim. Özellikle D V D'lerin içerisinde special bonus features olarak da kamera arkası belgeselleri görürdük. Ama tabii benim burada önerilerini yaptığım filmler genelde biraz daha böyle belgesel film film paketlenen, böyle filmmiş gibi sunulan ve böyle aslında da biraz aslında gerçekten de film olan e, belgesellerden bahsediyorum ben burada biraz. Yani sevdiğim bir alt tür, film yapımcılığına dair çok önemli ipuçlar barındırıyor içinde bence. Aynı zamanda yönetmenlerin, farklı yönetmenlerin çalışma disiplinlerine dair de bir fikre sahip oluyorsunuz. Bu arada ben de hani bütün bunları önerirken biraz da kendi reklamımı da yapıyormuş gibi olayım. iki bin on senesinde bir kamera arkası belgeseli üretmiştim. Aalto Üniversitesi'nde Helsinki'de Erasmus öğrencisiyken orada birinci sınıf öğrencilerinin çektiği kısa film vardı. Bir Verna filmini çekiyorlardı. Ben de Verna filminin kamera arkasını üretmiştim. Hatta onu da yanlış hatırlamıyorsam Canon X L H bir kamerasıyla çekmiştim. O beyaz biraz büyük bir kamera. Onun da görsellerini paylaşırım. O belgeseli de yine videonun açıklama bölümüne koyuyor olacağım. Eğer izlemek isterseniz Verna'nın kamera arkasına Vimeo sayfamdan bakabilirsiniz. O zaman çok fazla lafı uzatmadan Megadoc belgeseline geçelim.
I read it and then I emailed him back and I said, this is a nightmare.
Megadoc belgeselinin yönetmenliğini Mike Figgis yapıyor. Tıpkı daha önce önerdiğim The Departed filminin kamera arkasındaki yönetmenin Jonas Mekas oluşu gibi aslında Mike Figgis de büyük bir isim böyle bir görevi üstlenmek açısından. Tabi doksanlardaki ve iki binlerin başındaki havası Mike Figgis'in artık kalmadı. Eskiye nazaran yeni jenerasyonun tanımadığı, çok yeni işler yapan da bir yönetmen değil. Böyle bir bağımsız sinemacı, dijital filmcilikle çok ilgiliydi doksanlarda ve iki binlerin başında. Müzisyen, çok yönlü bir sanatçı olduğunu söyleyebiliriz. bin dokuz yüz doksan beş senesinde Leaving Las Vegas filmiyle aslında iyi bir çıkış yakalamıştı. O filmde de Nicolas Cage başroldeydi ve bir sonraki yıl yani bin dokuz yüz doksan altı yılında en iyi erkek oyuncu Oscar ödülünün kazananı olmuştu.
Wow. Oh boy. Oh boy. Three and a half million dollar budget, some sixteen millimeter uh, film stock thrown in, and I'm holding one of these. I have got to thank the members of the Academy for this.
Mike Figgis de İngiliz bir yönetmen olarak çok önemli bir filme imza atmıştı doksan beş senesinde. E, Nicolas Cage de biliyorsunuz Francis Ford Coppola'nın yeğeni, Leaving Las Vegas döneminde tanışmışlar Coppola ile. Daha sonra Mike Figgis Coppola'nın Megalopolis filmini hayata geçirmeye başladığını öğrendiğinde ona bir mesaj atmış. Demiş ki eğer ilgilenirsen yapmış olduğun filmin kamera arkasını çekmek isterim diye. Coppola da kabul etmiş ve böylece bu macera, filmin macerası da bu şekilde başlamış. Tabi burada şeyi de eklemek lazım. Coppola'nın daha önce yaptığı Apocalypse Now filmi çok ün-, ünlü bir filmdir. Coppola Apocalypse Now filmini çekerken eşi Eleanor Coppola Apocalypse Now'ın kamera arkasından bir belgesel üretiyor. Onun adı Heart of Darkness. Onu da videonun altına ekleyeceğim. Heart of Darkness'ta yapım macerasına odaklanan önemli bir belgesel ve bugün de çoğu zaman ona referans verilir. Güzel bir belgeseldir. Filmdeki yaşanan çılgınlıklarla ilgili birçok şeyi o belgeselde görebilirsiniz. Bu videomda çok fazla referans verdim ve çok fazla böyle artı şey verdim, kusura bakmayın ama bunlar eğer sinema tarihiyle ilgileniyorsanız, sinemayı seviyorsanız ve film yapımcılığına dair bir ilginiz varsa bunlar bence bakılması gereken e, güzel içerikler, keyif alacağınızı düşünüyorum. Şimdi Mike Figgis, son hani lafımı bitirmeden biraz Mike Figgis'ten biraz daha bahsedeyim. Mike Figgis'in iki bin yedi yılında kaleme aldığı Digital Filmmaking diye bir kitabı vardır. Ben iki bin on beş senesinde okumuştum. Biraz eskimiş bir kitap olabilir ama otobiyografi de içerdiği için, tabii ki otobiyografiler eskimez. Daha çok dijital sinemacılıkla ilgilendiği için ve o yıllarda bu kitabı da dijital sinema üzerine yaptığı için teknik bir takım şeylerin eskimiş olduğunu eğer şimdi okusam muhtemelen düşünürüm ama o sanatçıyı da anlamak açısından hani bakılabilecek bir kitap. Ben Mike Figgis'in biraz artık şeyi geçti, yani modası geçti. O kitabın bugün bir değeri var mı bilmiyorum ama onu da bir bilgi olarak vereyim. Bir de benim jenerasyonum Mike Figgis'i Manfrotto ile yaptığı Figrig ile hatırlar. O zamanlar tabii e, o hep dijital kameralar kullandığı için küçük kameralarla bir takım e, filmler hayata geçirmeye çalışırdı ve bunun da savunuculuğunu yapardı. Yani bunun öne çıkmasını isterdi. Tabii o zamanlar daha hala işte endüstride film hala kimyasal olarak kullanılan film çok baskın olduğu için dijital sinema biraz daha böyle gerilla ve hippie bir şeydi. Tabii artık bugün her yerimiz dijital oldu. Hani artık öyle bir zamanda yaşamıyoruz. Yani film çektiğiniz zaman ya çok zengin olmanız lazım ya da gerçekten de yani paranızın olması lazım. Film çekmek bugün zor, çok zor bir şey. Ama o zamanlar Figrig diye bir rig üretmişti Manfrotto ile beraber. O da böyle bir bilgi olarak onu da paylaşayım. Benim iki bin on senesinde çalıştığım bir sanatçı vardı İstanbul'da. Onun stüdyosunda vardı Figrig. Birkaç kere deneme şansım olmuştu ama zaten bugün artık gimbal'lar, şunlar bunlar derken, işte kameralarda kullandığımız cage'ler, mage'ler derken onun çok daha ötesinde ilerlediğimizi düşünüyorum. Şimdi Megadoc aslında büyük bir sinemacıyı konu aldığı için Francis Ford Coppola'yı ve Megalopolis özellikle basında çok fazla yer tuttuğu için, gösterime girmeden önce, girdikten sonra Cannes Film Festivali'nde açılış yaptığı için ve büyük bir oyuncu kadrosunu içinde barındırdığı için çok ses getirmişti bir iş. O yüzden bu filmin yapım belgeseli ve Mike Figgis'in yönetmenliğindeki bu yapım belgeseli tabii ki de böyle normal hani kamera belgeseli yapalım sonra YouTube'a koyalım değil de böyle biraz bunu da böyle bir sanatsal bir film olarak paketlemeyi tercih etmiş yapımcılar. Öyle ki Megadoc belgeselinin açılışı geçtiğimiz aylarda Venedik Film Festivali'nde yapılmış. Daha sonra galiba oradan Telluride Film Festivali'nde de, de ikinci gösterimini yapmış. Amerika'da limited bir e, gösterime girdi. Yani her yerde değil ama böyle az salonda gösterime girdi. Bizim burada da Washington D C'de de American Film Institute'e ait olan American Film Institute Silver Spring'teki salonda bir şeyde seansta oynuyordu. Ben dün gittim ve filmi izledim sinema salonunda. Her şeyden önce böyle bir belgeseli sinema salonunda izlemek çok keyifli. Benim gibi salonda dört beş kişi vardı. Çok kalabalık değildi. Tabii anlıyorsunuz hemen o insanların da bir film geeki olduğunu. Çünkü normalde kim gider bu filme, değil mi? Son derece yani bir filmin yapımına dair bir belgeselin çok küçük bir kesime hitap ettiğini söylemek lazım. Ama ben şunu söyleyeyim baştan. Filmi izlerken oldukça keyif aldım. Bir takım hani küçük negatif yorumlarım var. Onları videonun sonunda söyleyeceğim. Ama beni oldukça tatmin etti. Daha önce önerdiğim belgesellerin yanına koyabileceğim ve hatta bazı açılardan onlardan daha da iyi olduğunu düşündüğüm bir belgesel olduğunu düşünüyorum. Sinemacılığa dair ve filmciliğe dair oldukça hani güzel bir belgesel, kamera arkası belgeseli. En sevdiğim şey tabii ki de Coppola'nın nasıl bir yönetmen olduğunu birinci gözden görebiliyoruz. Coppola sette nasıl davranıyor, oyuncuları nasıl yönetiyor, duruşu nasıl gibi gibi birçok konu hani Coppola'nın yaklaşımını görebiliyoruz. Benim en çok sevdiğim şey çekime başlamadan önce oyuncularla bir araya gelip okuma provaları yapmaları ve doğaçlama sahneler çalışmaları oldu. O sahneler gerçekten çok keyifli. Oyunculara ne tür egzersizler yaptırdığını görüyorsunuz. Oyuncuların onunla nasıl interact ettiğini görüyorsunuz. Ve burada tabii bir takım farklı karakterler var. Mesela Jonvoight var, Shia LaBeouf var, Aubrey Plaza var, Nathalie Emmanuel var, adamdriver var gibi isimler var ve bütün o oyuncu kadrosunun aslında işte o oyuncu halini, işte Hani sanki tamamen çıplak hallerini görüyorsunuz, öyle diyeyim size. O sahneleri izlemek oldukça keyifli. Sonra sete başladıkları zaman da tabii prodüksiyona başladıkları zaman da Mike Figgis çekime devam ediyor. Ve Mike Figgis de kendisini aslında öne çıkarmaktan da çok çekinmemiş. Bir takım kendiyle yaptığı, kendi kendine yaptığı küçük röportajlar da filmin içerisinde yer alıyor. İşte oyuncularla olan ilişkisini anlatıyor. Mesela bazı oyuncular onun çekmesini çok istememiş. Mesela Adam Driver'la iyi bir ilişkileri olmuş ama Adam Driver ya ben hani çekmesen iyi olur gibisinden bir şey demiş. İyi hani politik bir şekilde, güzel, tatlı bir şekilde aralarında anlaşmışlar. Ama demiş ki işte Mike Figgis de Adam Driver demiş ki ya tamam ben seni çekmem, ben saygı gösteriyorum tabii ki ve bence hani çok önemli bir şey bu. Eğer istemiyorsan tabii çekemem ama hani eğer istersen bu belgesel için bir röportaj yapmak isterim seninle çekimlerden sonra diye. Adam Driver da ona onun sözünü vermiş. O yüzden böyle Adam Driver'ı görüyoruz belgeselde ama çok çok içinde olduğunu ve çok çok böyle kendisini samimi bir şekilde gördüğümüzü söyleyemeyiz o röportajı dışında. Nathalie Emmanuel, Games of Thrones filminden tanıdığımız Nathalie Emmanuel ile mesela farklı bir ilişkisi olmuş. O çekilmek istemiyormuş ve e, menajerine söylemiş çekilmek istemediğini. Mike Figgis'e menajer üzerinden gelmiş e, oyuncuyu çekmemesine dair. O yüzden orada tabii biraz Adam Driver gibi daha böyle hani sıcak bir işte şey olmamış, bir diyalog olmamış belli ki. Ya oyuncu şey demiş hatta, ben işte yemek yerken falan çekilmek istemiyorum falan gibisinden bir şey demiş galiba. Ya o da böyle şey yani işte oyuncuların nasıl hani bazılarının gerçekten de hani bu tarz şeylerde e, nasıl davrandıklarını da görebiliyorsunuz. Yani Nathalie Emmanuel'de ben şey bulmadım tabii. Ne bileyim yani bana haksız gelmedi böyle bir iste. Ama Adam Driver'ın sanki yolu daha tatlıymış, daha samimiymiş gibi geldi. Aubrey Plaza çok açık genel olarak. Hani çok da komik. Aubrey Plaza'nın olduğu sahneleri izlemek çok çok keyifli. O yüzden Aubrey Plaza'yı bayağı bir izliyoruz. Hatta bir sahnede Dustin Hoffman'ın olduğu sahnelerden birinde Aubrey Plaza Coppola'ya şey diyor ya, ben bu sahneyi doğaçlama oynayabilir miyim Dustin Hoffman'la diyor. Çünkü muhtemelen Dustin Hoffman çok çok hani saygı duyduğu bir oyuncu. Coppola da izin veriyor Aubrey Plaza'ya ve böyle ilginç bir sahne çekiyorlar. Böyle bir el güreşi sahnesi, sahnesi çekiyorlar. Oradaki diyalogları falan çok güzel. Hani Aubrey Plaza'nın olduğu her sahnede gülüyorsunuz. Hani Aubrey Plaza biraz kendisi gibi. Kamerayla da ilişkisi çok iyi. Mike Figgis'le de ilişkisi çok iyi olmuş. Shialeboeuf çok sıkıntılı. Zaten sıkıntılı olduğunu bildiğimiz bir karakter. Coppola'yı yani delirtmiş. Şimdi tabii benim şöyle bir şeyim var. E, bu bununla ilgili şöyle bir yorumum var. Eğer kamera arkasını çeken biri olmasaydı Shialeboeuf yine muhtemelen e, delirtirdi Coppola'yı diye düşünüyorum. Çünkü zaten Coppola'nın zor bir oyuncu olduğu her yerde söylenir. E, bu tarz durumlarda sıkıntılı bir oyuncu olduğu söylenir. Ama biraz da kamera arkasının devamlı onu çekmesinden dolayı da biraz daha onu e, daha da böyle ateşlemiş gibi olduğunu da düşündüm açıkçası. Yani zaten işte Shialeboeuf zaten zor davranacaktı ama kamera, onu çeken kamerayı görünce daha da zor davranmaya başladı ve bütün işte attention'ı, bütün dikkati kendi üzerine çekti gibisinden. Bayağı bağırıştıkları sahneler de var.
Give me what I want.
I don't know what you want.
Sıkıntılı bir takım sahneler de var. Onları kullanmaktan da Çekinmemişler. O da böyle hani ilginç bir e, mizansen çıkartıyor ortaya. Coppola uğraşmış bayağı Shia LaBeouf'le. Vallahi ben o yaşta takdir ettim yani seksen beş yaşında. Yani ben o, uğraşmazdım herhalde Shia LaBeouf gibi biriyle. Yani, <laughs> yani ben hatta seksen beş yaşında film çekmezdim diye düşünüyorum. Hatta şu anda çekmiyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Ya kim uğraşır yani Shia LaBeouf'un o kadar kaprisiyle? Gerçekten hani uğraşılacak gibi değil. Hatta Coppola diyor ki Shia LaBeouf'e bir sahnede, şu ana kadar gördüğüm en zor oyuncu sensin diyor. O da işte Shia LaBeouf de diyor gerçekten mi diyor. Çünkü e, Apocalypse Now filminde Marlon Brando'yu onu ne kadar zorla ne kadar zorladığını biliyor. Jungle'daki adamdan da mı daha hani daha zorum hani diyor ve Francis Coppola hayır en zoru sensin diyor ve o, onlar tabii şey yani ilginç bilgiler olarak komik sahneler ama yani Shia LaBeouf'e illallah dedirtiyor yani. Hani o yüzden ben bir açıdan da işte benim tek negatif hani söyleyebileceğim şey çok fazla Shia LaBeouf görüyoruz bir noktadan sonra. Muhtemelen en büyük şey de e, yani çatışma olduğu için ve rating çekebilecek bir şey hani olduğu için de onu koymuş olabilirler. Daha çok koymuş olabilirler. Ama genel olarak hani Shia LaBeouf biraz bir noktadan sonra biraz gına getirdi ama yani zor bir oyuncu olduğunu anlamış oldum orada. E, Jon Voight'u ben hani çok bugün çok sağa kaymış bir oyuncu artık. Trump'ın yanında yer alan çok sağa kaymış bir oyuncu. Ama setteki tavrı tatlı. E, onun da kamerayla olan ilişkisi iyi. Genel olarak pozitif, çalışması rahat, rahatlatan bir tavrı var. Hani o açıdan hani ben çok sevdim onu. Dustin Hoffman'ı yıllar sonra görmek güzel oldu kamera arkasında. Adamdriver da e, tabii Adam Driver'ın zaten dışarıdan çok işine çok disiplinle yaklaştığı ve böyle bir disiplinli çalışkan bir oyuncu olduğu belli. Coppola ve oyuncularla ilişkileri görmek açısından bu güzel bir belgesel. Onun dışında işte bir takım prodüksiyonda sıkıntılar oluyor. Coppola bazı işte sanat ekibini değiştiriyor. Kostüm ekibi gidiyor, yeni ekipler geliyor. İşte bütçeler şişiyor, şu bu. Bütün bu aslında filmin kamera arkasına dair birçok şeyi de gör, görüyorsunuz. Ben hani hem yönetmenlerle çalışmış, setlerde yönetmen asistanı olarak yer almış hem de kendi yönetmenlik deneyimi de olan biri olarak hani benim gördüğüm çoğu zaman yönetmen sabırsızdır sette. Onu görüyorsunuz zaten. Bazı şeylerin çok uzun sürdüğünü, çok uzun sürdüğü için sabırsızlanırlar ve şikayet ederler. Haklı oldukları yerler de vardır çoğu zaman ama bazen haksız oldukları yerler de vardır. Yani mesela işte kamerayla bir şey çekiyorsunuz diyelim ki kamera buraya doğru bakıyor. Aklınıza o anda bir şey geliyor. Biraz daha sağa çevireyim ve bir de öyle çekeyim. Hani farklı bir alternatif ol- olmasını istiyorsunuz mesela. Ama oraya çevrildiğinde bir şey gerekiyor ve onun gelmesi bazen çok uzun sürebiliyor. Anlatabiliyor muyum? Ya bazen gerçekten de uzun sürmesi gerekiyor. Çünkü gerçekten de kolay bir istek gibi gözükse de kolay bir istek değildir bu. O yüzden ekip biraz zorlanabilir bunu hayata geçirmekte. Ama bazen de gerçekten de bazı şeylerin çok yavaş ilerlediğinde yönetmenleri çok çıldırtan bir şeydir. Hani bu, bu da klasik, yani bunu net görüyorsunuz. Yani bir noktada yani ben işte sanat departmanından şunu istiyorum. İşte sanat departmanı onunla konuşuyor, bununla konuşuyor, şununla konuşuyor. Böyle bütün bir işte departman lojistiği, böyle bürokrasisi içerisinde kalıyorum gibi bir laf ediyor.
O da hani sinemacılığın bitmek bilmeyen özellikle yönetmenlerin çilesidir diyeyim. Dediğim gibi haklı oldukları yerler de olabilir yönetmenlerin ama haksız oldukları yerler de vardır. Mesela biz işte ben El Turco dizisinde çalışırken özellikle atlarla çalıştığımız sahnelerde mesela atıyorum işte yirmi kişilik bir at sürüsü, böyle at e, şövalye grubu mu diyeyim, işte bir geliyorlar mesela kameraya doğru. Ha çektiniz işte bir tane at böyle huysuzlandı, hapşırdı, olmadı, bir tane daha almak istiyorsunuz. O yirmi kişilik grubun tekrar ilk yerine gidip tekrar pozisyon almaları o kadar uzun sürerdi ki. O yüzden tabii bu tarz örnekler çoğaltılabilir. Ya o yüzden set dünyasında ve filmcilik dünyasında güzel yansıtan bir belgesel olduğunu düşündüm. Onun dışında George Lucas tabii Coppola'nın yakın arkadaşı. George Lucas'a da bir takım röportajlarda yer verilmiş. George Lucas'ın da bu filme destek olduğunu düşünüyorum. Çünkü filmin görsel efektleri, post prodüksiyonu I L M tarafından, Industrial Light and Magic tarafından yapıldı. O şirket de George Lucas'a ait bir şirket. O açıdan George Lucas eski arkadaşı ve mentörü Coppola'ya bu açıdan destek olmuştur diye düşünüyorum. E, filmle ilgili notlarım bu kadar. Yine uzun bir video oldu. Biraz kesmeye çalışacağım. Ben Megadoc filmini çok beğendim. Türkiye'de sinema salonlarında gösterime girer mi? Açıkçası çok emin değilim ama bir yerlerde karşınıza çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Eğer görürseniz kesinlikle kaçırmayın. Sinemacılıkla ilgilenen herkesin izlemesi gereken bir belgesel olduğunu düşünüyorum. Bu açıdan da Megadoc belgeselini önermek istiyorum. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ürettiğim içerikler hoşunuza gidiyorsa lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.